Kitoons kanalına abone olun ve sonsuz eğlence başlasın.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears, dostluk ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Parfümün tuhaf etkisi.
Ben geldim bile. Şişeleri getirdim. Çiçeklerin kokusu olabildiğince saf kalsın diye onları yıkayıp getirdim.
Aa.
<laughs> Çok komiksin Eva.
Gerçekten mi? Daha neler yapabildiğimi görmedin. Wow.
Bu harikaydı. <laughs>
Flowers Magic Tears. Vay canına. Hadi çabuk çiçeklerin kokusunu yakalayalım.
Çilekli pamuk şeker kokusu. Bununla birlikte çok özel bir parfüm hazırlayacağım.
Hey, Cry Babies için özel bir dükkan açalım mı? Ne dersiniz? Ben her şeyi hazırlarım.
Ben çiçeklerle dolu bir tabela hazırlayacağım.
<laughs> Ben de geliyorum. Çok eğleneceğiz.
<laughs>
Çok güzel kokuyor.
Merhaba Rose. Ne yapıyorsun burada?
Merhaba, ben çok özel bir parfüm hazırlıyorum.
<gasps> Özel bir parfüm mü?
Evet, yakında görürsün. Aa,
Sana yardım edeyim. Biz de yardım edelim.
Aa, hayır, hayır, hayır. Siz gidip dükkana yardım edin. Bunu yapabilecek tek kişi benim. Nerede kalmıştım? Aa, evet. Du duru du duru du duru duru du. Birazcık kavun kokusu. Biraz da papatya gülücüğü. Çok güzel kokuyor. Ve tabii ki bir parça çilekli pamuk şeker. Bu parfüm gerçekten çok özel. Yeteneklerinizi harekete geçiriyor. Herkes çok etkilenecek.
Evet, çok güzel. Baksanıza.
Mila gerçekten çok yetenekli.
Sofya da çok düzenli.
<laughs>
Eva, sen de çok komiksin ya.
<laughs> İşte burada. Yeni özel parfümümüz muhteşem kokmasının yanı sıra yeteneklerinizi de harekete geçiriyor.
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Ben de.
Tüh, bitmiş bile. Bundan çok az yapmışım. <laughs> Ama merak etmeyin, gidip biraz daha yapacağım.
Hey, dikkatli ol Rose.
Vay canına, ne kadar da güzel bir dükkan.
Merhaba arkadaşlar. Rose yeteneklerimizi harekete geçiren özel bir parfüm yaptı. Ama parfüm bitti ve daha fazlasını yapmaya gitti.
Bu harika. Biz de istiyoruz. Ne kadar da tuhaf. Mila fazlasıyla sakar.
Ortalığı dağıtmaya bayılıyorum. <laughs>
Onun nesi var bilmiyorum ama sanırım gitsek iyi olur.
Hayır, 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 hayır. Gitmeyin. Bakın Eva ne kadar komik. Eva, sen iyi misin?
Arkadaşlar, yardımınıza ihtiyacım var. Bir hata yapmışım. Görünüşe göre parfüm tamamen ters etki yapıyor ve ben artık en iyi parfüm yapan Cry Babies değilim.
Şimdi anlıyorum. Demek Eva, Mila ve Sofia o yüzden böyle davranıyor.
Dağıtalım, Atalım. Aa!
Ah.
Bunu nasıl düzelteceksin?
Hiçbir fikrim yok.
Sana yardım edelim.
Yo yo yo. Ben bir parfüm uzmanıyım. Bir çözüm yolu bulabilirim.
Rose.
Tamam, tamam.
Merak etme, bu bilimsel bir şey.
Ama.
Ve çok da kolay.
<laughs>
<laughs> Bunun adı tutku çiçeği.
Ah, yandım yandım. Su.
Tamam, bu değil demek ki. Şunu dene. Kavun çiçeği. Tüh. <laughs> Bu kesin işe yarayacak. Prenses parfümü.
He?
Evet, kurbağa prenses. <laughs>
Bildiğiniz gibi parfüm yapmak sadece kokuları karıştırmak değildir. Her bebeğin kendine has bir kokusu vardır. Ama artık ilhamımı kaybettim.
Öyle söyleme. Belki senin kadar yetenekli değiliz. Belki parfüm yapma konusunda da o kadar yetenekli değiliz. Ama biz asla arkadaşımıza sırtımızı dönmeyiz. Rose, yeteneklerini arttırmak için ne tür malzemeler kullanırdın?
Lavanta kokusu, biraz üzüm ve gül.
Bir şey eksik gibi ama ne olabilir?
Ah, ben biliyorum. Eksik olan çilekli pamuk şeker aroması. <gasps> Hey bakın, yeniden bir parfüm dehası oldum. Hadi Mila, Eva ve Sofia için de parfüm hazırlayalım.
Evet.
Haha.
Bu bir felaket. Şimdi ne yapacağız?
Yandık biz.
Merak etmeyin, bir çözüm yolu bulduk.
Ha? Burada neler oldu?
Ne kadar dağınık.
Bunu hemen tahmin edebilirim.
Evet. <laughs> Çok komiksin.
Arkadaşlar bakın, bu parfümler sizin için. Birinin sahip olabileceği en iyi arkadaşlarsınız.
Teşekkürler Rose.
Teşekkürler Rose.
Hey, bana bakın.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Dikkat! Aşı zamanı.
Ve şimdi dinlenme vakti. Hadi söyle bakalım. Kurabiye hangi elimde? Doğru eli buldun. Benim küçük köpeğim ne kadar da zeki. Hadi küçük köpecik, seninle ağaçlara tırmanalım. Bugün aşı olacaksın. Hasta olmak istemezsin, öyle değil mi? Spot, geri dön. Spot, hiç acımayacak. Bak burada bir kurabiye daha var.
Ha? Bir dakika bekle. Bu dalın burada ne işi var? Bu çiçekler için iyi değil. O zaman parfüm de hiç güzel olmaz.
Sorun çözüldü.
O da neydi öyle? Aa, burada küçük bir köpek var. Kafası kocaman şişmiş. Biz sana bakarız. Bizimle gelsin olur mu? Sana bir isim lazım ama acaba hangisi? Kivi, Piti, Mimi, buldum. Bumpy olsun.
Spot! Spot!
Merak etme Doti. Ben geri geleceğinden eminim.
Öylece durmayın. Doti'ye yardım etmemiz gerek. Bekle. Onlar Spot'un kurabiyeleri değil mi?
Bak, kurabiye kırıntıları pamuk şeker ormanını gösteriyor.
Olamaz, zavallı Spot. Çok korkuyor olmalı.
<laughs> Bumpy ile gerçekten çok eğleniyoruz.
Merhaba, ben geldim bile.
Bu Rose, yepyeni harika parfümler getirmiş olmalı. Hadi gidelim. Of, Tutti Frutti sahili ne kadar da sıcak. Oh.
Siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz?
Cry Smoothie.
Cry Smoothies.
Ama Spot'u bulmamız gerek. Ah, sanırım onlarsız devam etmeliyim. Spot! Spot! Nereye saklandın?
Sen Bumpy olmalısın. Senin için bir parfümüm var. Bu olsun. Sarı ışınları var. Çünkü sen güneş kadar parlaksın. Kesinlikle. Sevgi çiçekleri de var. Çünkü sen çok tatlısın ve şekersin. Tatlı rüyalar. Bu harika. Bütün çiçekleri tanıyorsun. Parfüm yaparken bize çok fazla yardımın dokunabilir.
Aferin sana Bumpy. Müthiş bir burnun var. Seninle milyonlarca parfüm yapabiliriz. <laughs>
Ha? Spot? Çabuk Connie ile Bernie'ye haber verin. Spot burada. Spot! Spot!
Bak ne kadar iyi görünüyor. Çok tatlısın Bumpy.
Bu Cry Babies kim ve Spot'a ne yapmışlar öyle? Ona neden Bumpy diyor anlamadım. Selam, üzgünüm ama galiba karıştırıyorsunuz. Ben Doti. Bu da benim köpeğim. Adı da Spot. Gel buraya Spot, benimle gel. Eve geri dönmeliyiz.
Merhaba, ben Mila ve bu köpeğin adı Spot değil, Bumpy. Onu ormanda yalnız dolaşırken bulduk ve artık bizimle kalıyor.
Ama siz neden bahsediyorsunuz? Onun adı Spot ve şu an biraz tuhaf davranıyor. Başına bir şey geldiğinden adım gibi eminim. Hadi gel Spot, ateşin çıkmış olmalı. Aşıdan kaçarken kendini burada bulmuş olmalı. O aşıdan hiç hoşlanmaz.
Burada hayatından memnun görünüyor. Bütün gün çiçekleri koklayıp duruyor.
Koku alma duyusu çok iyidir ve aynı zamanda çok iyi bir arkadaştır. En iyi arkadaşım.
Onu çok seviyorsun değil mi?
Evet ve o da beni seviyor. Spot'un kesinlikle bir sorunu olmalı.
Bumpy'nin.
Ama ona neden Bumpy diyorsun ki?
Çünkü onu bulduğumuzda kafasında bir şişlik vardı.
Aa, işte bu. Kafasını çarpınca hafızasını kaybetmiş olmalı.
Belki de eskiden birlikte yaptığınız bir şey yaparsan senin kim olduğunu hatırlar. Hadi gel Bumpy, biraz Doti ile oyna. Doti iyi biri.
<gasps> Kurabiye. Hadi söyle Spot. Kurabiye hangi elimde? Ama gitmesene. Yoksa gergin misin Spot? Hadi küçük köpecik. Seninle ağaçlara tırmanalım. Hadi ama Spot, hatırla beni.
Seni çok ama çok seviyorum.
Aa.
Seni çok özledim Spot. Ne oldu şimdi? <laughs> Evet, al sana bir kurabiye daha. Bunu çok seviyorsun değil mi? <laughs> Spot'a iyi baktığınız için çok teşekkürler. Özellikle de sen Mila. Pamuk Şeker Ormanı'na gelip sizi yine ziyaret ederiz ve birlikte oyun oynarız, tamam mı?
Güle güle Bumpy. Kendine iyi bak.
Flowers Magic Tears.
Al Doti, bu parfümleri arkadaşlarına ver.
Aa, çok teşekkür ederim. Onları çantama koyayım. Aa, burada çok eşya var. Parfümlere yer yok gibi. Bu gitsin. Bu gitsin. Bu... Bekle Spot! <laughs>
Bak Doti, Spot burada.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Pamuk Şeker Ormanı Parfümleri. 1. Bölüm.
Parfüme bayılıyorum. Keşke bunu yapanlarla tanışabilsem. Çok üzgünüm Lulu ama sadece bir damla kaldı. Ha? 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 Hayır!
Ha? Her ne olduysa korkunç bir şey olmalı. Çünkü koca bir çığlık koptu.
Parfümümden kalan son damlayı Lulu sürdü.
Seni anlıyorum ama merak etme. Bu o kadar da büyük bir sorun değil.
Tamam, belki birazcık abartmış olabilirim ama öyle güzel kokuyor ki.
İstersen internetten sipariş verebilirsin.
O zaman hemen kapına kadar getirirler.
Evet, internetten söyledim. Gelmesi çok uzun sürmez.
Ha?
Eminim gelen benim parfümümdür.
Benimki de.
<laughs> Ve benimki de. <laughs>
Yaşasın.
Peki ya benimki? Oh. Hey, benimkini unuttunuz. Benim siparişim gelmedi. Aa, benim parfümüm. Benimkini unuttular.
Eğer bu gizemi çözmek istiyorsan Pamuk Şeker Ormanı'na gitmen gerekiyor.
Ama orası çok uzak.
Pamuk şeker ormanı mı? Oraya nasıl gideceğini biliyor musun? Beni götür lütfen lütfen. Aa, lütfen lütfen lütfen.
Tamam. Pamuk Şeker Ormanı'na gideceğiz. Ama şimdiden kendini hazırlasan iyi olur. Çünkü uzun bir yolculuk bizi bekliyor.
Ben hazırım.
Evet, işte geldik.
Ne kadar güzel kokuyor. Burayı gerçekten çok sevdim. Ağaçlar, çiçekler, her şey mis gibi kokuyor.
Aa, bir ziyaretçimiz var. Sen kimsin? Ben Eva. Bizi ziyarete mi geldin?
Burada mı yaşıyorsun?
Sen nereden geldin?
Parfümleri sen mi yapıyorsun?
Antenlerin ne işe yarıyor?
Tamam. Eva, bunlar Lady ve Lulu. Ben Dreamy, bu da Rim.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Tanıştığımıza memnun oldum. Parfümlerinize bayılıyorum. Burası harika. Pamuk şeker ormanı gerçekten muhteşem bir yer.
Buraya gelmenize çok sevindim. Hadi gelin sizi diğerleriyle tanıştırayım. Hey, ziyaretçilerimiz var. Bu Lady, bu Dreamy, bunlar da Lulu ve Rim. Merhaba, ben Mila.
Çok memnun oldum. Bu ne kadar güzel bir ev. Bu yeşil ev de muhteşemmiş. Ve her şey çok güzel kokuyor.
O parfümleri gerçekten çok severdi.
Peki parfümleri nasıl yapıyorsunuz? Benim parfümümü.
Aa, bu çok basit. Parfümünü...
Yardım edin. Fren tutmuyor. Aa!
Aa, hep aynı hikaye.
Dikkat et, sana çarpabilir.
Aa, bu ilk defa olmuyor. Rose, iyi misin?
Ben iyiyim.
Her şey yolunda. Endişelenmene gerek yok Rose.
Tüh, ah bilirsiniz ben pek duramıyorum da. <laughs>
Rose bir parfüm ustasıdır. Bak, sana parfümleri nasıl yaptığını anlatayım.
Let me tell you what we're gonna do. We'll create a new perfume for you. There are so many smells to discover under the sun. Creating perfumes is so much fun.
Yaban gülü ve bir parça pamuk gökkuşağı. Vanilya özüyle Yasemin.
Vay!
Çiçeklerin ürettiği aroma, parfümlerin en saf özüdür. Üzerine bir damla düşerse o koku hep üzerinde kalır. Onları nasıl karıştıracağını bilmen gerekir. Görürsün. Hadi bahar çiçekleriyle bir parfüm yapalım. Bu kadarı birkaç şişe için yeterli.
Harika, size yardım edeceğim. Lulu! Üzgünüm, evde hiç parfüm kalmadı. Siparişimiz gelmedi de.
Oo, bu Sofya'nın işi ve bugün kendini pek iyi hissetmiyor.
Her şey yanlış oldu. Hem de her şey.
Sofya, ziyaretçilerimiz var.
Selam, dağınıklık için üzgünüm. Her zaman böyle değilimdir. Normalde her yer derli topludur ama sipariş listesini özel hediyeler listesiyle karıştırmışım.
Aa.
Bu daha önce hiç olmamıştı. Ama o kadar çok sipariş var ki.
Eminim bir çözüm yolu bulabiliriz.
Elbette. Harika bir fikrim var. Bunu hep birlikte çözeceğiz.
Devam edecek.
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Bir önceki bölümde.
Keşke bunu yapan Cry Babies'lerle tanışsam. Hayır.
Lady kayıp parfümünü aramak için Pamuk Şeker Ormanı'na geldi.
Çok üzgünüm. Evde hiç parfüm kalmadı da.
Orada Sofia ile tanıştı. Sofia ufak bir düzenleme sorunu olan bir Happy Flower'dı.
Bu daha önce hiç olmamıştı.
Bunu hep birlikte çözeceğiz.
Pamuk Şeker Ormanı parfümleri. İkinci bölüm.
Söylesene, burayı nasıl düzenlemeyi düşünüyorsun?
Bir seri üretim hattı oluşturacağız.
Seri üretim hattı mı?
Evet, herkes tek bir iş yapacak ve bu şekilde işi daha hızlı bitireceğiz.
Yaşasın! Yardım ettiğin için sağ ol.
Sonra da bana pamuk şekeri ormanının her yerini gezdirebilirsin.
İyi fikir. Her bebeğe doğru parfümün gittiğinden emin olmalıyız. Etiketleri daha sonra da yapıştırabiliriz. Ben sipariş listesiyle ilgilenirim.
Ben her bebeğin parfümünü koklarım.
Ve ben de etiketleri yapıştırırım.
Böylece hemen bitiririz.
Evet.
Lady, Dreamy, hazır mısınız? Evet, ilk parfümümüz Angie için. Yıldızlı portakal parfümü.
Menekşe ve lavanta. Pembe bulutlar. Yıldızlı portakal.
Bu tamam. Sıradaki.
Burayı düzenleyince her şey yerli yerinde. Tina, işte şiirli parfüm.
Kokuyor kokuyor. Harika kokuyor. Hadi acele edin. İşte Tina'nın parfümü.
Tina için mi? Etiketi yapıştırayım. Bu harika. Biraz sonra pamuk şeker ormanını gezmeye başlayacağız. Seri üretim hattımız harika işliyor.
Peki Doti için tatlı çilek parfümü mü? Aa, bekle. Hayır hayır. Bu Ella için miydi? Hayır. Tropikal papatya çiçeği. Papatya o zaman, evet. O zaman Ella için ne parfümüydü? Papatya parfümü.
Ella mı?
Ella değil, Doti.
Doti mi Ella mı? Yıldızlı papatya parfümü Ella için. Resmen başım döndü. <laughs> Her şey aynı kokuyor.
Lady, Narvi, Fancy, Daisy?
Ella'nın en sevdiği dondurmanın muzlu olduğunu biliyor muydun? Ama Nana'ya söylemek istemiyor. <laughs>
Sen Nana mı dedin? Nana mı yoksa Lala mı? Hayır, Nana. İşte hazır.
Evet.
Evet.
Bu da nesi? Bütün bunları dağıtmak zorunda mıyım yani?
Evet. Şuna baksana ne kadar düzenli görünüyor.
Evet, gerçekten çok düzenli görünüyor. Peki o zaman ben gidiyorum.
Seni itmemizi ister misin?
Harika. Şimdi bana pamuk şeker ormanını gezdirebilirsin.
Ha? Hayır. Ha.
Hı? Ha?
Siparişler hep yanlış gitmiş. Etiketleri yine karıştırmışsın. Yanlış parfümler yanlış kişilere verilmiş.
Ve ben gerçekten çok yoruldum. <laughs>
Çok özür dileriz. O kadar hızlı çalıştık ki bir sürü hata yapmışız.
Ben pamuk şeker ormanını görmek için sabırsızlanıyordum. Burası çok özel bir yer ve sizler çok tatlısınız.
Yeterince dikkatli davranmamışız ama bir daha olmayacak.
Bizi affedebilecek misiniz?
Elbette. Biz arkadaşız.
Flowers Magic Tears. Vay.
Bu sefer hiç hata yapmayacağız. Hadi başlayalım.
O kadar çok sipariş var ki gerçekten çok dikkatli olmalıyız. Ve sonuncusu. Bununla biz ilgileniriz. Sen git biraz dinlen. Lülülerim seni deniz kenarına götürecekler. Angie'nin siparişini getirdim.
Ella'nın siparişini getirdim.
Buradayım. Ve bu da Connie için.
<laughs>
<laughs> Yaşasın, evet.
Evet. İşte geldik bile.
İşte geldik bile.
Bütün siparişleri zamanında teslim ettik ve hiçbir sorun çıkmadı.
Oo, çok teşekkürler arkadaşlar.
Eğer bir daha bu kadar çok sipariş alırsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bizi arayın.
Evet.
Hep birlikte mükemmel bir ekibiz. Parfümümü koklama zamanı geldi sonunda. Ha? Parfümüm nerede? Ha? Lulu. <laughs> Seni yakalayacağım.